Herkese selam. Umarım keyifler yerindedir. Bugün size Monster Pusat K üç mekanik oyuncu klavyesi ile ilgili yaşadığım sorunu ve bu sorunu çözerken izlediğim servis sürecini aktarmaya çalışacağım. Şimdi gelin bilgisayarın yanına gidelim. Orada sorunu direkt size göstererek izah edeyim. Evet, e, bilgisayarın yanına geldik. Klavyemiz burada. Monster Pusat K üç mekanik oyuncu klavyesi. Klavyenin kullanımından gerçekten memnunum. Hatta hemen şuradan faturadan bakalım. Bunu biz yirmi bir Ocak iki bin yirmi birde dört yüz liraya satın almışız. Şu anki fiyatı ise şöyle göstereyim. bin iki yüz doksan dokuz T L. Şimdi şuradan bir metin uygulaması açayım. Yani klavyenin R G B'lerinde bir sorun yok. Bu, e, el desteği konusunda bir sıkıntı yok. Kablolarında olsun, arka tarafındaki ekstra U S B çıkışında olsun bir problem yok. Sıkıntımız, e, A tuşu basmıyor. Yani o zaman, e, bu klavye tamamen işlevsiz kalıyor oyunlarda. Şimdi şöyle bir tane metin uygulaması açtım. Şöyle İnşallah görebilirsiniz. Öyle karışık bir şekilde sıradan tuşlara basıyorum. E, hepsi işlevini yerine getiriyor. Rakam tuşlarına da bakalım. Nümerik tuşlara da bakalım. E, A tuşundayım şu an. Basmadı. Basmadı. Basmadı ki sert basıyorum, vuruyorum hususi bassın diye. Basmadı. Yok. Cevap yok. Cevap yok. Bir kere aldı. Almadı. Yok. Hala almadı. Bir kere aldı. Yani bu oyunlarda gerçekten bu klavyenin, e, verdiği, verdiği keyfi tamamen sıfıra indiriyor. Yani şey gibi düşünün, hani, e, sol bacağınız yokmuş gibi. Yani oyunda karakteri ya da oynattığın, e, cihazı, aracı bir tarafa eksik çekiyorsun. Yani bütün bu klavyenin zevkini öldürüyor. E, bugün on sekiz Ekim iki bin yirmi iki itibariyle, e, Monster müşteri temsilcisiyle görüntülü görüşme gerçekleştirdim. E, ilgili detayları aldım.
Şimdi ne yapacağım? Ee, bu arada bilgisayar ve klavye biraz tozlu. Ee, helal edin. Ee, klavyeyi sökeceğim birazdan bilgisayardan. Bir tozunu alacağım. Ondan sonra paketlerken tekrar nasıl paketlediğimi servise gönderirken e, göstereceğim size. Buradaki amacım aynı zamanda e, bu süreç sonunda bir sıkıntı yaşanmasını beklemiyorum ama eğer eğer bir sıkıntı olursa tamamıyla bir kanıt olmasını sağlamak olacak. Yani dediğim gibi tekrar bir son kez şey yapalım. Şöyle A tuşuna on kere bastım ve sadece e, bir kere aldı. Yani dediğim gibi e, bu A tuşu sıkıntılı. Çeşitli forumlardan araştırdığım kadarıyla bu sorunları da e, başka yaşayanlar da bulunmaktaymış. Şimdi e, ben bu klavyeyi bir sökeyim bilgisayardan. İçeride masaya götüreyim. Kutularken orada görüşürüz. Şimdi paketleme faslına geldik. Klavyeyi bilgisayardan söktüm. Şöyle yan taraflarını süngerlerle destekledim. Tabii önce bir klavyeyi temizledim içine koymadan. Gönderdikleri koruyucu kılıfı kullandım. Alt tarafından ve üst tarafından pat patlarla destekledim. Üzerinde e, iletişim bilgilerimin olduğu ve e, çözülmesi gereken sorunun yazdığı kağıdı da içine koyacağım. E, kendi kutusunu kapatıp e, güzel bir şekilde yan taraflarından bantlayarak e, kutumuzu hazırlayacağız. Yarın yurt içi kargoyla, e, yurt içi kargo Monster Notebook ile anlaşmalı e, servise göndereceğiz. Bakalım e, süreç nasıl işleyecek. Herkese selam tekrardan. Ertesi gün oldu. Yurt içi kargo şubesine geldik. Şöyle. Hava biraz yağmurlu. Ee, şube de uzak. Şöyle bisikletle geldim. Kutu içeride. Yağmurdan korunsun diye. Bakalım. Şimdi teslim edeceğiz. Ve bekleyeceğiz.
Evet, aradan bir hafta geçti. Bugün yirmi yedi Ekim iki bin yirmi iki. Bugün yirmi yedi Ekim iki bin yirmi iki. Geçen hafta çarşamba göndermiştik. Bozulan klavyemizi Monster Teknik Servisine. Klavyemiz geldi. Gördüğünüz gibi şöyle. Açılmadı. Burada açacağız. Ben teslim almadım. Komşum teslim almış. Şöyle şuradan girişelim bir. İçinde pat pat da var. Yani gönder, sanırım gönderdiğim gibi bana geri gelmiş gibi görünüyor ama tek bir farkla bu klavye. Şunu şuraya atalım. Çıkartalım. Evet. Şuradan açılmış sanırım. Bantlı mı burası? Değil. Açık. Güzel. Şu dış kutuyu da çıkartalım. Benim nasıl kargoya gönderdiğimi hatırlıyorsunuz zaten. Paketlerken çekmiştik. Şu kutuyu da şutlayalım. Şimdi şunu açacağım şuradan. Bir dakika. Şöyle koyalım. Burada yazdığım metin var. Aynen gönderdiğim gibi geri gelmiş. Hatta tam gönderdiğim gibi geri gelmiş. Çünkü bozuk gönderdik. Yapılmadan geri geldi. Onun da sebebini açıklayacağım. Şu benim ufaklığa takıp bir test etmek istiyorum. Evet. Hangisini takalım? Şunu takalım.
Tamam. Kursun sürücüsünü. L E D'lerde bir sıkıntı yok gibi görünüyor. Sürücüyü kurarsa yüklendi. Heh. Hmm. Nümerik tuşlara bakayım bir. Tamam. Buradaki nümerik tuşlara bakalım. Tamam. Caps Lock'u bir deneyelim. Yazıyor. Ee, durum şu. Klavyeyi ben onarımını istedim. Çünkü ben bu klavyeyi dört yüz liraya almıştım iki bin yirmi birde. Ocak ayında, yirmi beş Ocak'ta hatta. Şu an bu klavyenin değeri bin dört yüz lira. Benden tam klavye ücreti istediler onarım için. E, tabii ki de ben de reddettim. dört yüz lira aldığım şeyi neden bin, bin iki yüz doksan dokuz, bin üç yüz lira vereyim? Yani ben klavye almasını biliyorum zaten. Hani ben onarımı yapılsın diye servise gönderdim. Açıkçası bana çok da bir seçenek sunamadı yetkili servis ama yani oldukça kibardı diyelim. Ee, müşteri hizmetlerindeki çalışan arkadaşlar. Ama sanırım A tuşu şu an hani hiç, e, sektirmeden çalışıyor. İşlevini yerine getiriyor. Yani demek ki onarımı mümkünmüş diyelim. Halbuki bana yazdıkları notta, e, not nerede? Hemen bulalım. Bir dakika. Burada mıydı? Pinin girişine mi sıkıştırmışlardı? Yani onarımının mümkün olmadığını söylemişlerdi ama demek ki şu an çalışıyor. Daha sonra genel bir, e, Monster Teknik Servisi'nin, e, Pusat K üç Pro mekanik oyuncu klavyesi, e, bağlamında, e, bir müşteri deneyimi olarak bir toparlamasını yapacağım.
Tekrar geldim. Hoş geldiniz. Aradan üç hafta bir vakit geçti. Ben bu süreçte klavyeyi aktif olarak kullandım. Herhangi bir problem yok. Her türlü işlemini yerine getiriyor. Şimdi bu teknik servis sürecini özetlemek ve bir sonuca bağlamak gerekirse ben klavyemi bozulduğu için garanti kapsamında Monster Teknik Servisine gönderdim. Aradan iki gün bir vakit geçti. Telefonuma gelen mesajda teknik servis sürecinin devam edebilmesi için ücret ödenmesi gerektiği yazıyordu. Altında da teknik servisin numarası vardı. E ben ücreti merak ettim. Numarayı arayıp teknik servise geri döndüm. Gerekli bilgileri de ilettikten sonra bana söylendi ki ürünümün sıvı temaslı olduğu ve bu yüzden garanti kapsamında olduğu ve tam bir klavye ücreti ödeyerek, yani o zaman için bu bin iki yüz doksan dokuz liraya tekabül ediyordu, bana ücretli değişim yapılabileceği söylendi. E tabii ki de ben bu durumu karşı çıktım. Çünkü bilgisayarın bulunduğu ortamda herhangi bir sıvı tüketmeyen birisiyim. Bir şeyi içmem. Yani o klavyede de bir sıvı teması yok. E, olsa zaten biz bunu daha kolay servis çözüm bulsun diye gönderdiğimiz kağıtta, notta söyleriz, yazarız. Karşı çıktım. Karşıdaki görevli konuyu teknik servise ileteceğini, bana dönüş yapılacağını söyledi. Öyle orada telefonu kapattık. Aradan birkaç saat zaman geçti. Bana telefondan geri dönüş yapıldı. Olumsuz bir şekilde geri dönüldü. Servis klavyenin sıvı temaslı olduğunu iddia ediyordu ama bana bir kanıt sunamıyordu. Mesela klavye sıvı temaslıdır, ürün sıvı temaslıdır ama sıvı temaslı olan yerlerin fotoğraflarını gösterirsin. Bu yüzden ben olayı şikayet var nokta com'a taşıdım. Orada da bir kere yazı üzerinden teknik serviste görüştük. Gene aynı cevabı aldım ve klavyemin bana geri gönderilmesini rica ettim teknik servisten. Gerekli bilgilendirmeler yapıldıktan sonra, gerekli güncellemeler yapıldıktan sonra hesabımda klavye bana geri gönderildi. Sizinle beraber burada kutuyu açtık. Orada şaşırmamın sebebi de zaten şuydu, yani bana onarılamayacak bir durumda olan bir klavyenin yenisiyle değişmesi gereken bir klavyenin onarıldığını gördüğüm için orada biraz şaşırdım.
Yani şu an klavyeden memnunum. Kullanıyorum. Yani Monster Teknik Servisine de teşekkür ederim buradan. Ama keşke bu durumlar olmadan benim onarma talebim yerine getirilseydi. Benden ekstra bir ücret talep edilmeseydi daha da memnun olacaktım. Ben bu teknik servis sürecini puanlayacak olursam on üzerinden yedi puan verirdim. Yorumu size bırakıyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki sefere kadar hoşça kalın.